Fenerbahçe'nin defansif olarak problemler yaşamasına neden oldu. Öndeki baskıyı doğru yapamadılar. Maçı kazandığı için bu kadar gürültü çıkmadı. Gene hakemi yenmeyi başardılar. Liderliği yakaladığı an rüzgar da değişebilecekti, hava da değişebilecekti. O moral motivasyon takım üstünde çok olumlu etki yapabilirdi. Sürekli ortalarla gol atmak diye bir şey yok. Sosa çıktı. Ozan forvet arkasından Gustavo'nun yanına ön libero'ya geldi. Bakın takım ne hale geldi. Derece Futbol'dan selamlar. Çok sevmem e, hakemle ilgili konuşmayı. Çünkü e, futbolcular da hata yapıyor, teknik adamlar da hata yapıyor, yöneticiler de hata yapıyor, hakemler de hata yapacak. Bizimle aynı yorumlar olmayacak. Onlar farklı düşünecekler. Böyle gidecek yani futbolu cazip kılan zaten e, anlaşılmaz olması. Göreceli yani hepimize göre farklı şeyler oluyor. Ama bu noktada hakemlere bir şans geldi. Yani e, VAR diye Video Assistance Referee, video yardımcı hakem diye bir şans geldi. on altı açıdan pozisyonları izleyip maçı yöneten hakeme en doğru bilgiyi, en net bilgiyi vermesi gereken bir yayın odası var. VAR da var. Ama bu yayın odasının yaptığı yorumlardan, çıkardığı sonuçlardan hiçbirimiz mutlu olamadık. Herkes mutsuz bu arada, onu da söyleyeyim. Ve bu noktada UEFA ya da FIFA dedi ki gri pozisyonlara VAR karışmasın dedi. Ben karşı çıktım. Yani biz Türkiye standartlarını getirmeliyiz. Türkiye'de gri pozisyonlar olduğu zaman tam tersine VAR devreye girmeli. Herkesin gönlü rahat olmalı dedim. Ve e, Fenerbahçe Konyaspor maçında da böyle bir pozisyon yaşandı. Şimdi e, o pozisyonla ilgili bir fotoğraf var. Fotoğrafı şuraya koyar mısın Sarp? Şu bölgeye. Sonra da hakemlerimizi eğiten Ulenberg'in yayıncı kuruluşta sevgili Güntekin'le yaptığı bu pozisyonlarla ilgili bir değerlendirme var. Şimdi onu da izleyelim.
Ele çarpma bir pozisyon var.
Accidental handball, gol oluyor. Last season, last season, this would have been a goal.
Şimdi bu çok önemli. Elle oynamalarla ilgili son klibimiz. Geçen sene bu pozisyon olduğu zaman geçen seneki oyun kurallarına göre bu gol iptal ediliyordu.
This would have been no goal because it was an accidental handball in the, in the A P P, as we call it.
Çünkü atak oluşum fazında ele temas vardı. Ele temas ettiği zaman evet hücum oyuncusunun e, hiç düşünmeyin, hatta bakmayın bile VAR ekranına, iptal edin e, diye bir talimat vardı.
Hücum oyuncusunun, evet. Yeah. Now in the new law, since the first of June, this is not immediately, not immediately. And that means Goal. The goal stands.
bir Haziran'dan itibaren değişen oyun kurallarında ise şöyle bir ayrıntı var. Kazara ele çarpma olduğundan hemen sonra gol olursa o gol iptal ediliyor. Ama hemen sonra olmazsa buradaki gibi bakın kazara ele çarpmadan sonra aksiyon devam ediyor. Birazcık top oraya gidiyor, buraya gidiyor ve belli bir süreden sonra gol oluyor. İşte burada golün verilmesi gerekiyor.
Peki bu süre konusunda da tartışıyoruz biz sürekli.
So here you can see, here's the touch.
Evet.
Görüyorsun burada.
One, two, three, four, five, six, seven, and then a goal is scored. Seven touches before the goal is scored. That means this is not immediately anymore. And according to the laws of game, we have said two touches, three touches, maximum, otherwise it's not immediately.
And the conclusion?
Şimdi e, burada aslında süreden çok topla oynama sayısı da aslında önemli bir kriter.
Önemli mi?
Evet. Şimdi e, saydı e, biraz önce yaptı. E, oyuncu kazara elle oynadıktan sonra, ya kazayla top eline çarptıktan sonra yedi sekiz kez topla oynadılar. Pas verdiler, aldılar ve gol oldu. Bu işte hemen sonra kavramına girmiyor. Hemen sonra olması için bir, iki, üçüncü vuruşta golün olması gerekiyor. O zaman iptal edilecekti.
And we know.
Evet. Bunu bir daha izledik. Bir daha pozisyona bakın. Ondan sonra konuşmaya başlayalım. Bir kere pozisyonda e, kamera açılarına baktığımız zaman net el var, el yok diyemiyorsunuz. Ben diyor diyorum da demeyen de diyebiliyor yani. Kesinlikle top vücutta yürüyor. Vücuda temas etmişse bile şu bölgeye temas ediyor. Ve o bölge zaten el değil. Yani UEFA diyor ki işte formanın kestiği yere kadar, yani şuraya kadar, tam pazının üstüne kadar değerse sıkıntı yok diyor. UEFA ikinci olarak şöyle yorumu getiriyor. Uilenberg de orada çok net açıklıyor zaten. Hücum eden oyuncunun eline istem dışı çarpan top pozisyon devamında gol olduğunda bu gol iptal ediliyordu. Yeni kuralda bu tip pozisyonlarda hemen gol atılırsa, yani adama çarptı, önüne düştü, vurdu ya da arkadaşı vurdu, gol iptal edilecek. Ancak pozisyonun devamında pas verilirse veya belli bir mesafe kat edilirse gol olması durumunda karar gol olacak diyor. Ali Şansalan ve VAR hakemi U E F A'yı bile ezdiler, geçtiler. Beyler, yani yapılabilecek bir hata değil, yapılabilecek bir yorum değil. Hatırlayacaksınız, benzer pozisyon Gaziantep Trabzonspor maçında oynandı. O, oyuncunun burasına çarptı top, vücudundan sekip pozisyon devam etti ve Antep'in golü oldu. Hakemler oynattılar. Bunun üstüne yorumlar yapıldı. Trabzonspor tarafı isyan etti. Niye el verilmedi diye. Ama kural buydu.
Üstünden çok geçti. Top çünkü öbür tarafa gitti, bu tarafa gitti. Aynı Valencia'da pozisyonda olduğu gibi hatırlayın, biz bunları gösteremiyoruz. İşte telif hakkı, melif hakkı neyse ancak fotoğraf kullanılabiliyor. Ee, o da haber nitelikli olursa. Valencia'dan oraya geldi, oradan Gökhan Gönül'e gitti. Gökhan Gönül'den aşağıya gitti, pas oldu, pas tekrar e, şut oldu. Üstünden de çok geçti. Çok net bir şekilde Fenerbahçe'nin Pelkas'ta bulduğu, otuz birinci dakikada Pelkas'ta bulduğu gol çok haksız bir biçimde, çok yanlış bir biçimde iptal edildi. Bu gol olsa ne olacaktı? Bu gol olsa Fenerbahçe maçı kazanır mıydı? Böyle mi biterdi? Bunlar subjektif değerlendirmeler. Yani ona baktığımız zaman yani arkasından gene Konyaspor iki gol atabilirdi. Ya da bir sıfır öne geçtikten sonra Konyaspor'un ritmi, o defans konsantrasyonu bozulur. Daha farklı galibiyet elde edebilirdi. Bunları konuşuruz. Ama yenilen bir gol arkadaşlar. Ve e, göz göre göre, yani VAR'a baka baka, ekrana baka baka o golü iptal etti hakemler. Bunu bu kabul edilecek gibi değil. Çünkü ben şunu hatırlıyorum. iki bin on bir iki bin on iki sezonu olabilir. Fenerbahçe bir Eskişehir deplasmanında kazandığı anda lider olacak. Galatasaray'ın önüne geçecek. Galatasaray ya Mersin'le ya Ordu'yla berabere kalmış kendi sahasında. Hatırlayacaksınız Fırat Aydınus lan dedin demedinden Caner Erkin'i attı oyundan. Maç bir bir bitti. Fenerbahçe lider olamadı. O gün lider olsa bakın üç Temmuz kumpası olmuş. Takım yaraları almış. Bir sürü oyuncusu gitmiş. Liderliği yakaladığı an rüzgar da değişebilecekti, hava da değişebilecekti. O moral motivasyon takım üstünde çok olumlu etki yapabilirdi. Rakipler üzerinde baskı, baskı yaratabilirdi. Bu şansı kaybetti Fenerbahçe bir hakem kararıyla. Ki lan demediği de ortaya çıktı. Daha sonra Caner'in, Caner Erkin.
Ya bu ilk defa karşılaşmıyor, karşılaşmıyoruz bununla ilk defa diyecektim de
Bu sene mi?
bu sene ilk defa karşılaşmıyoruz zaten.
Evet bak bak.
Bu sene kaçıncı?
Bu hatırlattığın iyi oldu. Ee, şöyle bağlayayım. Hatırlayacaksınız Karagümrük maçı. Penaltı pozisyonu oldu. Lemos ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. Penaltı pozisyonu öncesinde çok net bir faulle kapıyordu Karagümrük topu Fenerbahçe'de. VAR çağırıp seyrettirmedi hakeme. Yine hatırlayacaksınız Göztepe maçı. Göztepe'nin penaltısı oldu. Penaltıyla alakası yok. VAR gene çağırıp seyrettirmedi hakeme. Ve son Sivas maçı. Pozisyonu seyrettirmesi normal. Bakın normal diyorum. Ama kurallara aykırıdır. Onu da belirtiyorum ama destekliyorum pozisyonu seyrettirmesi gerektiğini. Seyrettiğiniz açıklamalara rağmen, gelişen oyun kurallarına rağmen, değişen yorumlara rağmen o gol iptal edildi. Beyler çok ciddi, bunun üstüne bir de Eskişehir'i koyun. Çünkü Fenerbahçe bu karşılaşmayı kazansa puanını yirmiye çıkartacaktı. Puanını on yedi yapan Alanyaspor'un üç puan önüne geçecekti. Burada or- yani bir kumpastan kurtuldu Fenerbahçe. Ee, altı Kasım itibariyle bütün yöneticilerin aklandığı kumpas davası bitti. Ama yeni bir kumpasın içine gidiyor gibi geliyor bana. Bunlar normal değil. Bakın bunlar normal değil. Ben diğer takımların da zaman içinde aynı tür şikayetleri olacağını düşünüyorum.
Ama mesela dünkü Galatasaray maçına bakıyorsunuz. VAR çağırıyor hakeme, penaltıyı verdiriyor. Çok doğru bir uygulama yapı-, yapıyor. Ama penaltı kaçıyor. Ardından gelişen pozisyonda çok benzer bir harekette bu sefer çağırmıyor. Daha sezon başından beri bazı şeyleri konuşuyoruz. Fenerbahçe'ye yirmi milyon euro transfer limiti verdiler. Bırakın transfer yapmayı, elindeki oyuncuları satması lazımdı. Size sordum, konuştum, insanlara da sordum. Dedim ki Başkan Aziz Yıldırım olsaydı Futbol Federasyonu bu limiti açıklar mıydı? Herkes hayır dedi. Burada kurumsal bir şey yok, burada kişisel bir şey var. E, Futbol Federasyonu'yla Fenerbahçe Başkanı arasında bir sıkıntı var. O sıkıntı net bir şekilde hakemlerin VAR yorumlarına da yansıyor, sahadaki kararlarına da yansıyor. Bu bir tesadüf olmaktan çıktı artık çünkü. sekiz tane maç oynanmış, biz üç tane sonucu etkileyecek çok net VAR hatasından bahsediyoruz. Hakem hatasından bahsediyoruz. Yani bunun arkasına şunu eklememiz lazım. Mesela Karagümrük maçında penaltıyı Altay kurtardı. Performansla hakemi de yenmeyi başardı Fenerbahçe. Göztepe maçında maçı kazandılar. üç iki bitti. Son dakikalardaki pozisyonlardan bir tanesi Göztepe'nin golü olabilirdi. Maçı kazandığı için bu kadar gürültü çıkmadı. Gene hakemi yenmeyi başardılar. Konyaspor maçında gol iptal edildi. Golün üstüne oynadıkları oyun hakemi yenecek kalitede değildi. Rakibi de yenecek kalitede değildi. Bunun da detayına girelim. Şöyle söyleyeyim. Bir Caner Erkin şeyi var. İncelemesi var. Maç, maçla ilgili. Çocuklar getirsin onu gündeme. Bunu A-Spor'un Twitter adresinden aldım. Bu fotoğrafı. Ee, ilk bölümde iki yazmışlar. O e, yanlış yani. Orada yanlış yapılmış. Caner Erkin'i herkes çok eleştirdi. İşte kırk üç puan e, top kaybı var dendi. İşte yok bu kadar orta yapıldı mı dendi. Bu ortaları yapıyorsun, nereye yapıyorsun dendi. Çok e, net, çok sert o performansla ilgili Caner Erkin'e eleştiriler geldi. Üstüne Erol Bulut'un açıklaması vardı. Maç sonrası yaptığı açıklama. Diyor ki Erol Hoca, sonuçta futbolda ortalar önemli ama sürekli ortalarla gol atmak diye bir şey yok. Bunun çalışmasını bu hafta yaptık. Rakip defansın bekleyeceğini biliyorduk. Duran topları da çalıştık. Rakip kendini ona göre ayarlamış. Şimdi bir kere rakip Caner'in yaptığı ortaları göre pozisyon almış. Fenerbahçe'nin duran top organizasyonlarına göre pozisyon almış. Öne bu sefer iki adam birden gönderdiler ön direklere. Ve Fenerbahçe e, topu yere indirdiği anda gene pozisyonlar buldu. Samatta ile de buldu. E, Perotti ile de buldu. E, değerlendiremedi bunları. Yani burada ciddi performans sorunları vardı ki Er- Erol Bulut bu performansları da yani milli maç arasından sonra inceleyeceğiz. Şimdi şuraya geleceksiniz. Caner ayağına aldığı topu ortalamak zorunda mı kardeşim? Değil. Doğru bir yorum. Değil. Yani tamam o arkadaşını görüyorsan oraya at. Ama daha uygun bir organizasyon varsa, oyuncunu kendi takım arkadaşını daha doğru pasla, orta değil de pasla ceza alanına sokabileceksen onu denemeliydi. Bu Caner bunu denemedi. Burada e, bir sıkıntı var. Bu muhakkak uyarılacaktır. Ama şu da var. Hep denedi. Caner e, oyunda top almaktan hiç kaçmadı. Caner'in kırk bir tane top kaybı var. Ama bu, buna rağmen gitti, topu aldı, bindirmesini yaptı, ortasını attı. Gitti, topu aldı, bindirmesini yaptı, pasını kullandı. Gitti, topu aldı. Sürekli denedi. Beyler, çalışan hata yapar. Bu performanstan ötürü sonuç gelmediği için Caner Erkin'i eleştirebilirsiniz ama onun sahadaki isteği, onun sahadaki arzusu nedeniyle de onu başka bir yere koymanız lazım. Bir de böyle bir bakış açısını denemenizi öneririm. İkincisi, Ozan'la Sosa'nın pozisyonlarının takım için ne kadar önemli olduğunu gördük. Sosa çıktı, Ozan forvet arkasından Gustavo'nun yanına ön libero'ya geldi. Bakın takım ne hale geldi. Yani Ozan ön taraftaki, Sosa ise ikinci bölgedeki düşüncesiydi Fenerbahçe'nin. Onların düşüncesinde, onların olgunluğunda ataklar iyi veya kötü yönleniyordu. Ozan bölgesinden uzaklaştı. Orayı kaybettiniz. Sosa'nın bölgesine geldi. Çok da çalıştı, çok da koştu. Ama Ozan gibi, yani kendisi gibi bu aklı tamamlayacak bir performans Pelkas'tan gelmedi. Ve Pelkas'ın orada olması aynı Mert Hakan performansı gibi Fenerbahçe'nin defansif olarak problemler yaşamasına neden oldu. Öndeki baskıyı doğru yapamadılar. Şimdi bir başka yayın yapacağız. Çarşamba günü mü çekeriz Sarp?
Çarşamba olur.
Çarşamba günü bir yayın daha yapalım. Oraya sorularınızı gönderin. Çünkü çoğunuzun hayalinde Pelkas'ın o bölgeye gelmesi, Perotti'nin sol tarafa yerleşmesi vardı. Ama bunun, yani Ozan'ın o bölgeden çıkıp Fenerbahçe'nin ön taraftaki baskısını zaafa uğratmasını nasıl yorumlayacağız? Nasıl bakacağız? Onu bir değerlendirelim. Bir de milli maç var çarşamba günü. Onu konuşuruz. Allah gönlünüze göre versin.